Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çorum köftesi yapıyoruz. Tokmak kullanacağız birazdan. Tüm tavuk kemiklerini ayırttık. Biraz eziyoruz. Soğanlar soyuluyor. Devam ediyoruz. Evet, soğanları da satırla eziyoruz. Bu şekilde tüm olarak hepsi ezilecek. Evet, ustamız da çok becerikli maşallah. Özellikle zaten aynı ustaya <laughs> yaptırıyorum. Çünkü gerçekten çok güzel yapıyor. Ellerine sağlık. Tabii ki ustamız, usta diyorum ama benim teyzeciğim oluyor. Özellikle ona yaptırıyorum. Çok güzel yapıyor.
Kocaman.
Evet, ezmeye devam ederken biraz bulgur ekliyoruz. Bu ince bulgur tabii ki köftelik. Biz ezmeye devam. Evet, biz satırla ezmeye devam ediyoruz. Ama gayet ezilmiş durumda. Az bir şey daha devam edeceğiz. Sonra hemen leğene alıp yoğurmaya başlıyoruz. Evet, artık leğene alıyoruz. Evet, şimdi bulgur sosunu ekliyoruz.
Aladan koy. Aladan koy. Oo.
Pul biber ekliyoruz. Acı biber. Köy biberi. Evet, bulgur ekledik üzerine. Yoğurmaya devam. Tuzumuzu ekliyoruz.
Soğan nereye koy? Donam.
Evet, sıvı yağ ekliyoruz. Bulgur. Biraz yoğurduktan sonra bulgur eklemeye devam. Of, şimdiden çok güzel koktu ya. Canım çok istiyor. Hemen tadına bakmak istiyorum. Çok güzel. Evet, su ekliyoruz biraz. Yoğurmaya devam. Evet, biraz su ekleyip yoğurmaya devam. Şimdiden çok güzel oldu. Evet, şimdi tokmakla ezmeye başlıyoruz.
Şişecek ya.
Buraya ait bir aparat.
Çorum köftesi. Çorum köftesi.
Bunlar özellikle yapılıyor köfte için. Tokmak olarak geçiyor ismi. Böyle köfteleri eziyoruz. Bakın tüm soğan attık. Onu da çok güzel şekilde eziyor.
Biz ezmeye, yoğurmaya devam. Evet, biz bol biberli seviyoruz. Dolduruyoruz biberleri. Acılı. Evet, tokmakla vurmaya devam. Bakın tüm soğan attık ama şu an tüm soğandan eser kalmadı. Minik parçalar haline geldi. Evet, minik kızımız da bize köfte yanına soğan hazırlıyor.
Hı?
Soğanlı sos. Köftelerimizi bunlara batırıp yiyeceğiz.
Katıyoruz.
Evet, salçayla yağ aldı.
Bir
Biraz tuz ekledi.
Biber de ekleyeceğim.
Evet, karıştırıyor.
O mu acaba bunun? Ondan koymadım ki.
Evet. Biber ekliyor biraz da.
Tamam.
Evet. Sevimli Melisacık bize mama hazırlıyor.
Soğanları ekleyeyim mi? Ve soğanlarımızı ekliyoruz.
Evet. Evet. Soğanlarını ekledi. Evet. Salçayla soğanları karıştırıyor.
Ne yapacağız ya? Köftenin tadı kalmayacak şaka gibi.
Evet.
Şişiyor ya.
Evet, artık karıştırdık. Köftemizin yanında çatalla bunu da yiyeceğiz inşallah.
Yemiyoruz.
Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi günler.
İyi günler.
Heh.
Evet, reyhan ekliyoruz.
Bunu şey yap.
Reyhan aslında biber, tuz eklenirken eklenecekti de bizim reyhanımız biraz geç kaldığı için ancak ekleyebildik. Evet, reyhan bol olduğu zaman güzel oluyor. Biz dağ evinde olduğumuz için reyhan merkezden ancak gelebildi. Çiğ olarak yenilecekler bu şekilde. Normal çiğ köfte gibi sıkıyoruz. Yanında soğanla çok yakışıyor. Yiyoruz. Çok güzel.
İzledikten sonra kesinlikle denemelisiniz.
Yalan söyleme.
Evet, pişecekleri de bu şekilde yaptık. Böyle. Yanmaz tavada yağsız olarak pişiriyoruz biz. Evet, pişecek olan köftelerimizi de tavaya aldık artık. Evet, bunları köfte çöreği diyoruz. Ramazan'da yapılan çöreklerin sanki minik hali gibi böyle. Biraz daha pişsinler, çevireceğim. Çok sevimli. Çok güzel oluyor, tavsiye ediyorum.
Çekeceğim diyor ama.
Evet, çeviriyoruz. Bu kadar yeterli.
Sana azıcık yaptım.
Evet. Bu şekilde. Evet, diğer tarafları da pişmeye devam. Sonra afiyetle yiyeceğiz biz bunları. Ve köftelerimiz pişti artık. Afiyetle yiyoruz. Size de tavsiye ediyorum, tekrar ediyorum, gerçekten denemelisiniz. Bu arada çiğ tavukla yaptık. Kesinlikle yorum yapmışsınızdır. Aa, çiğ tavuk yenir mi? Ailemize ya da sülaleye yeni katılıp bu köfteyi ilk defa gören, duyan insanlar aa, çiğ tavuk yenir mi yorumunu yaptılar. Gayet doğal. Herkesten duyuyoruz. Ama o kişiler şu an köfteyi çok severek, çok isteyerek yiyorlar. O yüzden hiç çekinmeden bu tadı denemelisiniz. Hemen ağzıma atıyorum bir tane. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın.